Ramazan'ın en güzel yanlarından biri de herkesin bir araya geldiği o güzel sofralardır. Bu videoda size bir Ramazan sofrasını nasıl hazırlayabileceğinizi göstereceğim. Önce Ramazan ruhuna uygun sadelikte bir sofra için ana rengi beyaz olarak seçiyorum. Örtü olarak da dantelli beyaz bir örtü kullanıyorum. Siz de dilediğiniz gibi işlemeli ya da düz beyaz bir örtü kullanabilirsiniz. Örtünün üzerine Karaca'nın Rumi serisinin tabaklarını en son servis edilecek yemekten ilk servis edilecek yemeğe doğru sırayla diziyorum. Yine Karaca'nın gümüş renkli çatalını tabağın soluna, bıçağı ve kaşığı ise sağına yerleştiriyorum. Tatlı için kullanılacak çatalı ve kaşığı da tabağımın ön kısmına koymayı unutmuyorum. Bu arada dikkat ediyorsanız çatal, bıçak ve kaşıkları kullanım sırasına göre dıştan içe doğru diziyorum. Su bardağını ise tabağın sağ üst kısmına gelecek şekilde masaya koyuyorum. Püsküllü peçetelikleri rulo yaptığım kumaş peçetelere geçiriyorum. İşte böyle. Ardından da peçeteleri tabakların soluna yerleştiriyorum. Ramazana özel yemekleri masaya yerleştirmeye başlıyorum. Güllaç ve hurma tabii ki bu sofranın vazgeçilmezleri arasında. Son olarak pide de masada yerini aldıktan sonra Ramazan sofranız hazır.